Merhabalar saygıdeğer yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ben Joseph Erenin. Bugün Age of History oyununda Sovyetler Birliği ülkesiyle yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün amacımız Sovyetler Birliği ülkesiyle dünyanın en müreffeh, en zengin, en bereketli, en güçlü krallığını kurmak amacımız. Amacımız komünist ideolojiyi dünyanın her bir yanına fışkırtarak onları da komünist yapmak. Planımız bu. Ama maalesef bugün üzücü bir haberle karşılaştık. Saygıdeğer yoldaşımız burada fotoğrafını görseniz de e, onu kaldıramadım, yapacak bir şey yok. Kaldıramadım değil, kaldırmadım. Joseph Stalin kardeşimiz e, Moskova'dan Leningrad'a doğru bir tren e, seyahatindeydi ama maalesef nasıl oldu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. E, treni e, bombayla patlatılmış. Kendisi artık ülkeyi yönetemiyor maalesef. E, ve ülkeyi artık ben Joseph Erenin yönetiyorum. Bakalım Sovyetler Birliği'ni dünyanın en güçlü ülkesi yapmaya çalışacağız. Bu ülke kişilerle şey değildir. Bu ülke kim geçerse geçsin başına efendim dünyanın en güçlü ülkesi olacaktır. Bunu da yapacağız. Ee, bu arada arkadaşlar hala kanala abone değilseniz, arkadaşlar dedim pardon, yoldaşlar hala kanala abone değilseniz, abone olmazsanız Sibirya'da sizi soğuk bir havada çalışmaya gönderebilirim. O yüzden kanala abone olun. Bir de beğenin, yorum da atın, üstüne de paylaşın. Yapın bunları. Evet, oyna diyerekten oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi amacımız dediğim gibi tüm dünyayı komünizm yapmak. Komintern'i tüm dünyaya yaymak. Her yer Komintern ülkesi olacak abicim. Ee, bunlar normal ayarlarımız. Teknolojide şöyle Alman ırkı biraz daha bizden ilerideymiş. Ama hiçbir önemi yok. Kendilerinin başındaki o komik bıyıklı arkadaşımız e, bizim ordularımız tarafından yenilecek. Bunun bir problemi yok. Oyunun en güçlü ülkesi şu anda Fransa olarak gözüküyor. Yalan. Bu bilgiler yalan. Ee, ben size doğruları söyleyeceğim. Oyunun en güçlü ülkesi tabii ki de şu anda Sovyetler Birliği ve Joseph Erenin'in ordusu. Tabii ki bunun başka bir şeyi olamaz. Şöyle ayarlarımızı yapıyoruz. Yönetime vereceğiz. Ee, sürekli savaşacağız. Sürekli yoldaşlarımız e, savaşacak ve diğer ülkelere hızlıca ele geçirmeye çalışacağız. İlk başta amacımız buradaki Letonya, Litvanya ve Estonya devletlerini hemen hızlıca topraklarımıza katmak olacak. Hemen bu hızlıca katma işleminden Estonya devletinden başlayalım. Ee, Estonya tabii ki de bizim zaten topraklarımıza katılmak istiyor. Ama biz bu katılma işlemini, onun isteme sürecini biraz daha hızlandıracağız. Ee, hızlandırdıktan sonra da kendisi sıkıntısız bir şekilde bize katılacaktır. Hemen hızlıca başladık. Şöyle ordularımız Joseph Erenin orduları.
Hızlı bir şekilde topraklarına girsin de görelim bakalım efendim. Ee, zaten yani bu bir zorluk şey değil. Zor kullanmıyoruz biz. Onlar zaten kendileri katılmak istiyordu. Bana aslında bir şey yolladılar ama ben orduma biraz antrenman olsun diye kesinlikle yani başka bir şeyim yok. Ee, onların katılmamı istememe gibi zaten bir şey yok. Ee, ordum antrenman yapsın diye gördüğünüz üzere karşımıza da çok fazla bir ordu çıkmadı. Ee, hızlı bir şekilde hemen onları topraklarımıza kattık efendim. Ee, komünist ideolojiyi hemen diğer devletlere yaymaya başladık. Ordumuz biraz daha geri çıksın ve biraz daha ordu basalım hemen hızlıca. Buradaki Baltıklardaki tüm devletleri komünist ideolojiye getireceğiz. Oyun boyunca diğer ülkelerin hepsinin topraklarını fethetmeyeceğim. Ee, Sovyetler Birliği olarak alacağımız bazı topraklar var. Sınırlarımızın genişleyeceği bazı yerler var efendim. Onun dışındaki topraklarda kukla yönetimler bırakacağız. Ve bu yönetimlerle birlikte dünyaya hakim olacağız. Amacımız genel olarak bu. Ee, diğer devletlerin hepsini, tüm toprakları ana bir merkezden yönetmeyeceğiz. Ee, bunu diğer kukla medeniyetlere sağlayacağız efendim. Ee, bakalım bunları da yapabilecek miyiz? Pala'nın bıraktığı e, emaneti bakalım daha da ileriye taşıyabilecek miyiz? Şu an taşıdık bile bence. Şu an taşıdık bile. Hemen ordularımız hazırlansın. Efendim genel olarak savaş, savaş, savaş. S- savaş değil pardon. Biz onlara medeniyet götürüyoruz efendim. Savaş değil. Onu ağzımdan kaçmış, kusura bakmayın. Nereden dedim ben savaş? Savaş yok, savaş yok. Biz bunlara medeniyetimizi götürüyoruz. Demokrasi abi. Bu da bir, bir nevi bir demokrasi. Kendilerine patates ihraç ediyoruz şu anda efendim. Gördüğünüz üzere kesinlikle savaş mavaş yok. Bu, teh, bu savaş mı şimdi bak. Gördüğünüz üzere bir savaş yok. Yani savaş olsa bir arada bir durdururlardı beni. Gördüğünüz üzere onlar da istiyor beni herhangi bir şekilde durdurmadıklarına göre yani istiyorlar onlar da efendim. Görüyorsunuz e, bu komünist ideoloji her yere bu şekilde yayılıyor. Topraklarımızı güzel güzel genişletiyoruz. E, Ogre ve diğer toprakların da hepsinin asimilasyonlarını tamamlayalım. Ve daha sonrasında yine yeniden diyelim ve biraz daha patateslerimizi diğer topraklarla paylaşalım. Kendilerinde biraz patates eksikliği varmış. Gıdada sorun yaşıyorlarmış. Dedik ki biz burada kardeşiniziz ya. Biz burada ne güne duruyoruz ya dedik. Sovyetler Birliği olarak. Ee, kendileri de teşekkür ettiler ve bizim topraklarımızı hızlı bir şekilde katılıyorlar gördüğünüz üzere. Evet, buradaki Baltık seferimiz çok güzel bir şekilde şu anda sonuçlandı. Ee, teşekkür ediyoruz buradaki Baltık ülkelerine. Rica ediyoruz zorluk çıkarmadan katıldıkları için. Şimdi burada bir Polonya kardeşimiz var. Efendim burada bir Polonya kardeşimiz var. Kendisi beni çok sever. Bilirsiniz. Kimdi bunun lideri?
Joseph, adını okuyamadığım ski. Ee, kardeşim beni çok sever. Ve e, bana bir mektup yazdı kendisi. Dedi ki bu Almanlar bizi tehdit ediyor. Danzig banzik topraklarımızı alacaklar. Pis faşistler. Bana bir mektup yazdı. Dedi ki ben işte Komintern'e katılmak istiyorum. Kendilerini tabii ki de hoşnutla karşıladım. Dedim gelin. Ne olursan ol yine gel. Bu sözü aslında söyleyen Joseph Erenin'dir. Başka bir kimse söylememiştir bu sözü. Ee, ne olursan ol yine gel dedik ve şu anda onları almaya gidiyoruz. Ee, kesinlikle tekrar söyleyeyim ya, püf, savaş mavaş. Bizim ne haddimize savaş mavaş yok. Ee, arkadaşların bize yazdığı mektubu o faşistlerden onları kurtarmaya çalışıyoruz. Biz ne savaşı ya? Gidelim onları Alman faşistlerinden kurtaralım. Ee, ve komün, komünizme katalım abicim. Ama şöyle bir olay olacak. Tüm Polonya topraklarını kendime katmayacağım. Ee, Polonya topraklarının bir kısmında vasal devletler salacağız. Ee, efendim şuraya yirmi beş bin ordu dizmişim. Buraya da bir yirmi beş bin diz. Şuraya da bir on beş bin diz bakalım. Onları bir ayrıyeten yayarız. Tüm toprakları dediğim gibi bizim şeyimize katmayacağız efendim. Ee, ne yapacağız? Bir kısmını alacağız. Doğu Polonya'nın bir kısmını alacağız. Ee, geri kalanlarda kukla yönetim bırakacağız. Ve bu kukla yönetim bizim yerimize gayet işlerimizi yapacak efendim. Gayet işlerimizi yapacak. Hemen şöyle, şöyle askerlerimiz dizilsin. Polonya'ya özgürlük getiriyoruz arkadaşlar. Demokrasiyi kim götürmüş? Yani Amerika diye bir devlet demokrasi götürüyormuş. Kim diyor lan bunlar? Demokrasiyi Sovyetler Birliği ancak bir yere götürür. Ve biz de şu anda o demokrasiyi bunlara götürüyoruz arkadaşlar. Polonya devletine e, gördüğünüz üzere çok hızlı bir demokratik süreç yaşatıyoruz. Hızlıca onları bir demokrasiye bir katalım abiciğim. Hemen gelin bakalım şöyle bak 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 ne demokrasi be. Ne demokrasi be, ne demokrasi be. Eskiden iki saat yatırım yaparak e, ülkemizi güçlendirir ve ardından o şekilde savaşırdık, hatırlıyorsunuz. O günler artık geride kaldı. Artık pataküte dalma vakti abicim. Elime böyle bir güçlü ülke geçmiş. Affetmem. Uzun süredir biliyorsunuz zayıf ülkeler oynuyoruz. Turan bir güçlüydü. Onunla pataküte herkesi ezdik. Şimdi bir bana bir Sovyetler Birliği gelmiş. Bir Sovyetler Birliği serisi çekmişim. Tabii ki de pataküte herkese saldıracağım. Tabii ki de pataküte herkese saldıracağım. Şu an daha da fazla ordu basamaz. Bastığı orduların sayısı epey az olacak. E, çünkü mevcudiyette bastığı orduların alayını kestik ve ardından daha da fazla ordu basamayacağı için rahatlıkla onları yeneceğiz. E, son bunlar yani turluk gelen gelirle basılan ordular ve bu ordular da bize karşı e, bir şey yapamaz. Koskoca dünyanın efendisi Sovyetler Birliği'ne karşı hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey. <laughs> <laughs> Danzig. Danzig. Danzig haddini bil. Adam utanmadan çıkarma atıyor lan. Adam utanmıyor. Utanmıyor. Hiç utanma da yok. Vallahi yok adam hiç. Ulan utanır lan adam. Adam utanır lan. Oğlum siz mektup atmadınız mı bana? Beni kurtarın gelin Almanlardan diye. Ben sizi Almanların elinden almadım mı? Ayıp ya. Ayıp ya. Adam gitti nereye? Riga'ya çıkarma attı ya. Vallahi bunu kınıyorum. Kınıyorum yani. Bu benim barışçıl bu hareketlerimi bu şekilde yani egale etmeye çalışmalarını ben bunların kınıyorum efendim. Yani kınıyorum. Kınamaktan da e, sonra başka bir şey yapamam. Zaten yapacağımı şu an yapıyorum gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir şekilde ordularımız ilerliyor. Gayet güzel bir şekilde ordularımız ilerliyor. Şuraya bir gelin abicim. Şuraya bir gelin, toparlanın. Polonya seferimizde mükemmel bir başarıyla sonuçlandı. Ee, şurada ufak tefek bir direnişler mirenişler var. Ama direniş değil pardon. Bunlar yani ufak bir demokrasi alışma süreçleri var biraz. Ee, o demokrasiye alışma süreçlerini şu an başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum efendim. Ee, diğer ülkelere demokrasiyi biraz daha tanıttık. Ee, tanıttığımızda da onlar demokrasinin ne kadar güzel bir şey olduğunu anladılar zaten. Şurada bir Polonya... Abi aldıkça alasım geliyor. <laughs> Aldıkça alasım geliyor ya vallahi Allah. Aldıkça alasım geliyor. Şimdi dur. Almayacağım dedim ama insanın bir aldıkça bir alası geliyor ya. Bu ne güzel bir şey bu toprak fethetme şeyi ya. Oğlum aldım birden bir bak. Az önce fikrim değişti. Az önce neydi? Vasal salacağız dedik. Ama o fikrim birden değişti abi. İnsan işte ya. Toprak aldıkça alası geliyor abi o yıldızları görünce. Neyse biz salamadık. Yapacak bir şey yok. Efendim Sovyetler Birliği ülkesi gördüğünüz üzere genişliyor, büyüyor, güçleniyor. Ama şurada hala iki yazıyor bizde ya. Bu, bu nasıl olabilir? Evet saygıdeğer yoldaşlarım, ufak bir problemin ardından videoya tekrardan devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir diplomasi haritasında bir bakayım dedim. Ee, ulan hiç kimse mi bizi sevmez? Şöyle dünya üzerinde bizi seven bir tane ülke. <laughs> Harbiden bir tane ülke var, o da Fransa. Bir tane ülke var abi. Şöyle bakın, bizi seven başka bir ülke yok. Bir tek Fransa var. Ulan insanlara medeniyet götürmemiz, demokrasi götürmemiz bu kadar mı insanların hoşuna gitmez ya? Bir de Macaristan varmış. Kendilerini seviyoruz. Ee, diğer ülkelerle de ilişki de geliştiremiyorum. Öyle bir sövmüşler ki bana, adamlarla ilişki dahi geliştiremiyorum. Bu arada yine tadilat yapıyorlar, anasını satayım. Yine matkap sesleri falan ufak ufak duyabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Efendim yeni özgürleştireceğimiz ülke kim? Yeni halkına medeniyet götüreceğimiz ülke kim? Bu soru işareti tüm e, bizim vatandaşlarımızın dilinde dönüyor şu anda. E, tabii ki de bizim vatandaşlarımız diğer ülkeleri çok önemsediği için, diğer ülkelere de bu güzel medeniyeti götürmemizi istedikleri için onlar da tabii ki bunları düşünüyor. Şimdi ben de düşünüyorum, acaba hangi ülkeye medeniyet götürsem?
Efendim bu ülkeye bence Romanya olmalı. Şurada güzel bir ülke. Romanya olmalı. Bu arada e, Türkiye'yi de böyle bir vasal alıp komünist Türkiye olarak bırakabiliriz. Gayet güzel olur. Bu da bizim için iyi olur. Ee, ondan sonrasında Almanya'yı da yendiğimde yine tamamını, topraklarını almayacağım. Şuraları alacağım. Geri kalan medeniyeti tamamen komünist Almanya olarak, kukla olarak bırakacağım. Ve bizim yerimizde bir ton savaşları o kendisi görecek. Ee, ve bizim yerimize birçok medeniyeti kendisi yine özgürleştirecek. Ee, bu yüzden kendisine tekrardan teşekkür edelim. Ama şu an tabii ki teşekkür etmemize bir gerek yok. Önce bir kendisini bizim ideolojimize bir kazandırmamız lazım. Yugoslavya Krallığı bize savaş ilan etmiş. Ufaklığına veriyorum, onu da çocukluğuna veriyorum. Barış kabul eder diye düşünüyorum ki etti. Bu arada çok kötü bir hastalık meydana geliyor şu anda ülkemizde. Nedir abicim bu hastalık ya? Tabii ki komünizmde bulaşıcı, bu kadar güzel, yani komünizmsi hastalık güzel bir hastalık, bulaşıcı. Ulan ben neler diyorum. Allah'ım ya, tüberküloz e, çıkmış meydana. Orta Asya topraklarımız şu an e, bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Bayağı bir ölümlerimiz var. Yakın zamanda umarım giderilir. Hemen Romanya'ya da medeniyetimizi bir fışkırtalım. Medeniyetimizi bir götürelim kendilerine. Romanya'yı zaten çok severim. Kendileri de uzun süredir bize de mektup yazmayan yok anası abi. Herkes yazıyor. Abi bize de bir komünizm yok mu be? Ulan ona götürüyorsun hani bize falan. <laughs> Düşünsene abi böyle bir şey olduğunu. Ee, harbiden bu ne abi? <laughs> Kendi söylediğime kendim şey yapıyorum ya. Ee, ama sıkıntı yok. Tabii ki de bize de bunlar da mektup yazdı. Tabii ki bunlar da komünist ideolojinin ne kadar güzel olduğunu gördüler. Ve bize yazdılar, dediler bizi de komünist yapın. Bizim başımızda bir kral var, Ferdinand. Kendisi sürekli içki içiyor, sarhoş. Ee, geldiler bizi bu adamdan kurtarın dediler. Şu an o işlemi yapıyoruz biz de. Şu an o işlemi yapıyoruz Romanya halkına. Buna borçluyuz abicim. Biz Romanya halkına değil, biz dünyaya borçluyuz. Dünyaya bu güzel ideolojiyi yaymakla borçluyuz. Çünkü bu ideoloji bizdeyse onlarda da olmalı. Bizdeyse onlarda da olmalı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, saldırılarımıza başladık. İlk ordularını güzel bir şekilde bertaraf ettik. Ee, bu arada muhtemelen bir sonraki bölüm Alman dostlarımıza da bu güzel medeniyeti, güzel ideolojiyi yayacağız gibi gözüküyor. Ee, kendileri de bu güzel ideolojiden e, nem alacak herhalde. Onlar da bu güzel ideolojiyi hemen bir sonraki bölümde yayacağız. Bu arada Sovyetler Birliği harbiden çok O P, çok güçlü bir ülke. Ee, herhangi bir şekilde yaptığımız savaşlarda gördüğünüz üzere bir problem şu anda kadar yaşamadık. Hatta zorlanmadık yani. Hiç esnemedik bile ama ee, tek zorlanacağımız savaş var bu oyun boyunca. O da müttefik devletlerle yapacak olan savaşımız. Müttefik devletlerle yapacak savaşımız da çünkü dünya çok büyük olduğu için ve onlar <laughs> dünyanın o büyük olan kısmına hakim oldukları için biraz problem.
Ancak ve ancak şurada Britanya Hindistan'ı gibi güzel bir ülke var. Bu ülke bir isyan etse şöyle, bir isyan etse şöyle biz de mutlu olacağız. Tabii ki onları da komünizme kazandıracağız abicim. Onları da kazandıracağız komünizme. Almanlar Çekoslovakya topraklarını işgal ediyormuş. Kınıyoruz abicim. Çekoslovakya bana neden <laughs> mektup yazmamış? Komünizme e, şey yapmak için, onları da katmam için. Allah Allah. Acaba ben mi görmüş? Şöyle bir bakayım bir mektup kutumu. Evet, onlar da yazmış da biz görmemişiz abi. Çok, çok ülke yazıyor. Yapacak bir şey yok. Efendim onlar da kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. Ama onlar da Almanları yendikten sonra Komünist Almanya çatısı altında kurtarmış oluruz. Onları da bu şekilde kurtarırız. Romanya devletini de güzel bir şekilde topraklarımıza kattıktan sonra efendim artık burada bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar dedim. Püh. İzlediğiniz için teşekkür ederim yoldaşlar. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yoksa Sibirya'da sizi zor bir çalışma yaşamı bekleyecektir. Aha, birinci olmuşuz. Birinci olmuşuz, güzel. Ee, abone değilseniz hala abone olmayı unutmazsanız lütfen sevinirim. Ve ayrıca videolara beğeni atarak da bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın saygıdeğer yoldaşlarım. Bay bay.